Para geliyor. Sakın hata yapma tamam mı? Benim hakkımı da vereceksin. Sakın bana kazık atmaya kalkma. Sence ben salak mıyım? Hey, çok yaklaşma. Dur orada. 5 milyon rupi. Bu adam neden geldi ki? Planımı mahvedecek tanrım. Şalu, sen iyi misin? Polis geldi. Kaçın hadi. Bak küçük bir hata yaptım ve beni yakaladılar. Yoksa seni çoktan kurtarmıştım. Şunu sakın unutma. Sen benim gerçekten umrumdasın. Kardeşim nasıl buraya getirirsin? Ha? Bana yaptıklarına katlandım ama kardeşime hiçbir şey yapamazsın. Ne kadar da sert vurdun öyle. Buna gerek yoktu. Benimle gel. Hey Balvinder! Lakshmi! Seni severken Yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.